Profesör Doktor Eyüp Canat Başkanlığında bin dokuz yüz kırk altı yılında fakültemiz Cebeci Yerleşkesinde kurulan Fizyopatoloji Enstitüsü, kürsü olarak bin dokuz yüz altmış yedi yılından itibaren Sıhhiye'deki Morfoloji Binası'nda çalışmalarını sürdürmeye başladı. Kuruluşundan itibaren akademik kadrosunu güçlendiren Fizyopatoloji Kürsüsü, Doktor Memduh Gündüz, Doktor Şeref Zileli, Doktor Turgut Aktürk, Doktor Hamdi Atasoy, Doktor Fuat Taner, Doktor Mithat Torunoğlu, Doktor Türkan Torunoğlu, Doktor Beyhan Ural, Doktor Yıldız Divanlı, Doktor Rezzan Hatungil, Doktor Gülser Öğün, Doktor İbrahim Ethem Akçıl, Doktor İbrahim Bilgen ve Doktor Güzin Özelçi Kavas'ın farklı zamanlarda, farklı akademik aşamalarda gösterdikleri çabalar sonucunda gelişmesini tamamladı. Laboratuvar çalışmalarının önem taşıdığı kürsüde başlangıçta dört laboratuvar ve altmış öğrencilik bir pratik salonda hematoloji, dolaşım, solunum, deneysel endokrinoloji ve metabolizma konularında gerek fakültemiz anabilim bilim dallarına, gerekse diğer fakülte ve kurumlara bilimsel araştırma ve eğitim hizmetleri yoğun şekilde verildi. Bu çalışmalar bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kürsü bünyesine eklenen elektron mikroskop laboratuvarıyla zenginleştirildi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılından itibaren kürsü başkanlığına seçilen Profesör Doktor Mithat Torunoğlu'nun katkılarıyla altyapı çok güçlendi. Yükseköğretim Kurulu yasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte Tıp Fakültesi eğitim öğretiminde yapılan yeni düzenleme sonucunda fizyopatoloji eğitimine bin dokuz yüz seksen üç yılında son verilirken, öğretim elemanları Fizyoloji Anabilim Dalı bünyesinde çalışmalarına devam etti. Fizyopatoloji, Tıp Fakültesi eğitiminde görülen gereklilik nedeniyle Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İç Hastalıkları Anabilim Dalı'na bağlı bir bilim dalı olarak yeniden kuruldu. Bilim Dalı Başkanlığı'na Profesör Doktor Güzin Özelçi Kavas getirildi ve bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren Fizyopatoloji Doktora Programı eğitimleri başladı. Profesör Doktor Güzin Özelçi Kavas bin dokuz yüz doksan üç iki bin sekiz, Profesör Doktor Ethem Akçıl iki bin sekiz iki bin on bir yılları arasında Bilim Dalı Başkanlığı'nı yürüttüler. Başkanlık görevine iki bin on bir yılında Profesör Doktor Pelin Arıbal Ayral atandı. Profesör Doktor Nuray Yazıhan iki bin on yedi yılından bugüne Bilim Dalı Başkanlığı görevini yürütüyor. Bugün bilim dalımız iki profesör, iki öğretim görevlisi, üç laboratuvar teknisyeni, bir sekreter ve bir yardımcı personel bulunan kadrosuyla kalite güvencesi standartlarında hizmet sunuyor. Fizyopatoloji bilim dalı, hastalıkların oluş mekanizmalarını inceleyen bir bilim dalı olması nedeniyle dönem üç yapı ve işlev bozuklukları dersleri kapsamında fizyopatoloji konularının eğitim öğretiminden sorumludur. İç Hastalıkları Anabilim Dalı Fizyopatoloji Doktora Programı da bilim dalımız öğretim üyeleri tarafından veriliyor.
Bilimsel çalışma konuları temel olarak klinik ve deneysel çalışmalara dayanıyor. Son kırk yıldan bu yana çalışma konularında eser elementler, oksidatif ve nitrozatif stres ve antioksidanlar geniş olarak yer alıyor. Fizyopatoloji Bilim Dalı, Sağlık Bilimleri Enstitüsü Disiplinler Arası Gıda, Metabolizma, Klinik Beslenme Anabilim Dalı'nın kuruluşuna bilim dalımız öğretim üyeleri Profesör Doktor Nuray Yazıhan ve Profesör Doktor Pelin Arıbal Ayral öncülük etti. Bu alanda yüksek lisans ve doktora eğitim programları açıldı. Halen Profesör Doktor Nuray Yazıhan, Disiplinler Arası Gıda, Metabolizma ve Klinik Beslenme Anabilim Dalı'nın başkanıdır. Ayrıca tıp, eczacılık, sağlık bilimleri, ziraat, gıda, mühendislik fakültesi öğretim üyelerinin katkıda bulunduğu lisansüstü eğitim ve araştırmaları öncelikle bilim dalımız altyapısı kullanılarak devam ediyor. Bilim dalımız Başkanı Profesör Doktor Nuray Yazıhan, Covid on dokuz döneminde fakültemiz araştırma faaliyetlerinin devamlılığında aktif rol oynadı. Ankara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Enstitüsü Yönetim Kurulu, Fakültemiz Araştırma Stratejileri Koordinasyon Kurulu Başkanlığı, İnsan Araştırmaları Etik Kurul Başkanlığı ve Klinik Araştırmalar Etik Kurul Üyeliği görevlerini yaptı. Profesör Doktor Nuray Yazıhan, Türkiye Sağlık Politikaları Enstitüsü'nün geliştirdiği Nazal Covid on dokuz aşı projesinin bilimsel koordinatörlüğünü de yürüttü. Bilim dalımız öğretim üyelerinden Profesör Doktor Pelin Arıbal Ayral, Ağustos iki bin on yedi, Ekim iki bin yirmi tarihleri arasında fakültemiz dekan yardımcılığı görevini üstlendiği için Covid on dokuz salgını ile ilgili tüm tedbirlerin çalışmalarında yer aldığı, sokağa çıkma yasaklarının olduğu ve dönüşümlü çalışıldığı tarihlerde de her gün görevinin başında çalışmalara devam etti. Arıbal, ayrıca akademik faaliyetlerin uygulanması, öğrenci derslerinin online ortama taşınması, düzenlenmesi ve uygulanması sürecinde de destekleyici çalışmalar içinde bulundu. Fizyopatoloji bilim dalımız sahip olduğu imkanlar kapsamında gerek teorik dersler, gerekse laboratuvar çalışmaları ve bilimsel yayınlarıyla modern tıbba ve değerli bilim insanlarının yetiştirilmesine katkı sunmaya devam ediyor.